Türkiye'den ve dünyadan en doğru haber. Türkiye Radyoları Haber Bülteni'ni sunuyoruz.
Belçika polisi terör örgütü P K K'nın medya yapılanmasına yönelik operasyon düzenledi. Flaman bölgesinde yer alan ve terör örgütü P K K propagandası yapan Sterk T V ve Medya Haber T V tarafından kullanılan ofislere baskın gerçekleştirdi. Çok sayıda Belçika polisinin katıldığı operasyon kapsamında ofislerde arama yapıldı. Yaklaşık beş saat süren operasyonda bazı bilgisayarlara ve çok sayıda dokümana el konuldu. Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Timur Ivanov, rüşvet aldığı ileri sürülerek gözaltına alındı. Gözaltı sonrası Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada ise gerekli soruşturma işlemlerinin yapıldığı belirtildi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov da gözaltına alınan Ivanov'la ilgili Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Sergey Shoigu'nun önceden bilgilendirildiğini söyledi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin öğretmen atamalarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Tekin atama sayılarını Hazine ve Maliye Bakanımızla birlikte önümüzdeki hafta içerisinde açıklayacağız dedi. Kayseri'de FETÖ terör örgütü mensubu olduğu gerekçesiyle hakkında kesinleşmiş hapis cezası olan firari jandarma ekipleri tarafından yakalandı. Yakalanan hükümlü jandarmadaki işlemlerin ardından cezaevine konuldu. Bartın'da merkeze bağlı Kayadibi Kavlak köyünde bir evde meydana gelen yangında dumandan etkilenen bedensel engelli yaşlı adam hayatını kaybetti. Bir kişi ise yaralandı. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Yangın sonrası ev kullanılamaz hale geldi. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde gölete düşen yeğeni ile onu kurtarmak için suya giren amcası boğularak hayatını kaybetti. Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde otomobille motosikletin çarpıştığı kazada motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Otomobil sürücüsü gözaltına alındı. Haber bültenini sunduk. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Radyonuz açık olsun.